All I do is adore you all of the time. I like to. I like to.
Hena dur set net. Arkadaşlar bugün sushi yapıyoruz. Saydığım sayıda Korece bir iki üç dört olması lazım. Herkes evinde yapabileceği kolay malzemelerle yapacağız. Çünkü diğer malzemeleri bulması zor olabiliyor. Pirinç olsun, sirke olsun. Düz malzemelerden yapacağım. Çok çok fark ediyor mu? Tabii en iyi yerde yerseniz fark eder. Ev yapımıyla en iyi yer tabii ki fark edecektir ama evinizde çok çok daha ucuza getirebilirsiniz. Şu an sushiler çok çok pahalı. Ben beş yüze bile gördüm.
Vaa, para gitti la.
İyi bir yerde yiyorsanız üç yüzden aşağı olduğunu sanmıyorum. Bugün yapacağımız belki yüz liraya gelecek, belki elli liraya gelecek. Yani üçte biri, altıda biri fiyatına bile gelebilir. Hemen tarifi anlatmaya geçiyorum. Önce sushi'nin pirincini hazırlayacağım. Ben osmancık pirinci kullanıyorum. Siz ballı pirinç kullanabilirsiniz. Sushi pirinci olarak alırsanız tabii çok daha iyi olacaktır. Ama ben herkesin bulabileceği pirinçten yapıyorum. bir buçuk su bardağı pirinç. Nişastasını arındırana kadar bol suda yıkayacağım. Bol bol yıkıyorum. Elimle böyle karıştırıyorum. Nişastası iyice çıksın diye. Sonra suyunu döküyorum. Tekrar yıkıyorum. Gördüğünüz gibi hala nişasta çıkıyor. Onun için dört beş kere yıkayacağım. Nişastası tamamen arınana kadar yıkıyoruz. Tamamen arınana kadar yıkamaya devam ediyorum.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Pirinci nişastasından tamamen arındırdım. Pirinci tencereye aktarıyorum. bir buçuk su bardağı pirince üç su bardağı su ekliyorum. Yüksek ayarda pişecek. Kaynadıktan sonra altını en kısık ayara getireceğim. Sonra pirincimiz dinlenecek. Bundan sonra hiç karıştırmayacağız. Sadece şimdi düzenliyorum. Sonra kendi kendine pişecek. Pirinç pişerken ben de sebzeleri kesmeye geçiyorum. Evde ortalama yarım saat, bir saatte sushi yapacağız ve üç çeşit yapacağız. Görünüm olarak üç farklı çeşit olacak. Şimdi malzemeleri keserek başlıyorum. Ben bir tane salatalık kullanacağım. Baş kısımlarını alıyorum. Ortasını kullanmayacağız. Onun için kenarları kesiyorum. Salatalığın iç tarafını kullanmayacağım. Bunları da ince ince kesiyorum.
Salatalıklar hazır. Kenara alıyorum. Bir tane havuç kullanacağım. Baş kısımlarını yine alıyorum. Bunun içini de kullanacağız. Her yanını kullanacağız. Havucu daha küçük kesiyorum. Havuç sert bir sebze olduğu için ne kadar küçük o kadar iyi. Onun için ince ince kesiyorum. Havucu da ince ince kestim. Havuç da hazır. Tabağa alıyorum. Bir tane kapya biber kullanacağım. Bayağı küçük. Onun da yarısını kullanacağım. Çeşitli bir şekilde sapını aldım. Şimdi kapya biberi ikiye bölüyorum. Sadece bu yarısını kullanacağım. İnce ince kesiyorum. Kapya biber de hazır.
Başaramadık abi.
Şekli bozuk olduğu için hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyoruz. Avokadoyu ortadan ikiye kesiyorum. Şov yapayım dedim de tam. Oha. <laughs> Çiğdi de direkt çıktı. Güzel oldu. Avokadoyu olgun aldım. Yumuşak, gördüğünüz gibi, bakın yakından göstereyim. Çok yumuşak olduğu için direkt böyle çıktı. Şimdi bir kaşıkla avokadoyu böyle tertemiz çıktı. Bunu da böyle döndürüyoruz. Şimdi avokadoyu dilim dilim kesiyorum. Büyük ve olgun aldığım için normal gördüklerinizden biraz daha büyük olabilir. Bazı marketler cinsi farklı satıyor. Onlar küçük oluyor. Ama fark etmez yani. Ne kadar kullanırsanız o kadar. Avokadolar da hazır. Bahçeden topladığım yeşil soğanları kullanacağım. Bunu da ikiye böleyim. Haça! Mükemmel.
Ahmet, sence ben deli miyim? Bir şey yok. Yok yok, ben deli miyim sence? Biraz var sanki ya.
Yeşil soğan da hazır. Sushi pirincimiz hazır. Soğusun diye başka bir kaba aktaracağım. Böyle lapa lapa olursa çok iyi demektir. Ne kadar lapa o kadar iyi. Sushi pirincinin içine bir karışım ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı beyaz sirke ekleyeceğim ama beyaz sirke yoksa pirinç sirkesi varsa çok daha iyi olur ama genelde zaten kimsenin evinde olmayacağı için beyaz sirke kullanın derim. Bu da yoksa üzüm sirkesi kullanın derim. Sirkeyi de ekliyorum. Karıştırıyorum. Şekeri tuzu eritiyorum.
Şeker, tuz, beyaz sirkeyi aktarıyorum. Pirincin içine. İçine karıştırıyorum. Üstüne bir kapağı örtüyorum. Bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Bir on beş dakika dinlenirse iyi olur. Sıcaklığı çıksın. Sonra suşimizi yapmaya geçiyorum. Şimdi sushi'yi yapmaya başlayacağım. Benim elimde böyle bir sunum altlığı vardı. Ben sushi'yi bunda yapacağım. Çünkü neredeyse aynı şey. Böyle katlayabileceğim bir şey. Streç filmle bile yapabilirsiniz. Ama olursa iyi olur. Direkt sushi yapma matı diye aratıp onu alabilirsiniz. Göstermek istedim. Ben üstüne gördüğünüz gibi streç filmi geçirdim. Düzgünce yapabilmek için. Yosunsuz sushi olmaz. Onun için yosun aldım. Kurutulmuş deniz yosunu diye alabilirsiniz. Ben on tanesini artı soya sosunu otuz sekiz liraya aldım. Ama seksen sekiz liraydı. Ben bir şekilde alıyorum indirimi yakalayıp siz de yakalayıp alabilirsiniz. Çok çok ucuza gelecek. Sadece üç yaprağını kullanacağım. Diğer yedi kalanı da başka tariflerde kullanacağım. Yosunu çıkarıyorum. Bir yaprağını alıyorum. Yosunu düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Pirinç dinlendi. Elimi ıslıyorum. Lapa olduğu için elime yapışmasın diye. Pirinci alıyorum böyle. Yeniden ıslıyorum elimi. Her yapışımda ıslıyorum. Her tarafına yaymam lazım düzgün bir şekilde. üç farklı tip görünümü olan yani sushi yapacağım. Bu yosunu dışarıda olan olacak. Ben hepsinde ton balığı kullanacağım. Ton balığı herkesin sevebileceği bir balık olduğu için ve hazır olduğu için bunu kullanıyorum. Sushi'de de çok kullanılan bir şey zaten. Ton balığının içine bol bol mayonez sıkıyorum. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Karıştırıyorum. Ton balığına mayonez çok yakışıyor. Sushi'ye de yakışıyor. Hem de yapışmasında etkili oluyor. Ton balığından ekliyorum. üç tane sushi ekleyeceğim için bu kadar ekliyorum. İstediğiniz kadar salatalık. İstediğiniz kadar avokado. Tabi sarılabilecek kadar çok koyarsanız kapanmayabilir. Birkaç parça da havuç ekliyorum. Ortaya eklemiştim, unutup kenara eklemeniz lazımdı. Ben de kenara çektim. Şimdi katlıyorum. Sushi hazır. Dikkatli bir şekilde alıyorum. Kesme tahtamı alıyorum. Diğer ikisini de hazırlayayım. Sonra hepsini keseceğim. Yine yosundan yerleştiriyorum. İkinciyi de aynı şekilde yapıyorum. Hızlı hızlı yapıyorum. Elimi ıslıyorum. Pirinci bol bol ekliyorum. Her tarafına pirinci yayıyorum.
Bunun görünümü farklı olsun diye susam ekliyorum bol bol. Elimle de bastırıyorum dökülmesin diye. Şimdi dikkatli bir şekilde yosundan tutuyorum. Çeviriyorum. Ton balığından ekliyorum. iki dilim avokado ekliyorum. Kapya biber ekliyorum. Yeşil soğan ekliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde sarıyorum. Susamlı da hazır. Dikkatli bir şekilde alıyorum. Üçüncü için yosunu çıkarıyorum. Yine aynı şekilde pirinçten ekliyorum. Üçüncü de farklı olsun diye çörek otu ve susam kullanacağım. Çörek otu acı olduğu için çok çok fazla eklemiyorum. Sadece çörek otlu da yapabilirsiniz. Susam lezzet verdiği için ben yine susamdan ekliyorum. Yapışsın diye üstüne bastırıyorum böyle. Dikkatli bir şekilde yosundan alıyorum. Ters çeviriyorum. Ton balığı. Bunu her şeyden azar azar ekleyeceğim. Salatalık ekledim. Havuç ekliyorum. Kapya biber ekliyorum. Avokado ekliyorum. Soğan ekliyorum. Şimdi sıkı sıkı sarıyorum. Üçüncü de hazır. Kesme tahtasını alıyorum. Etrafı toplayayım. Sonra sushileri kesip sunumunu hazırlayacağım. Şimdi sushileri altı parçaya bölmeye çalışacağım. Bıçağı böyle ıslattım. Her seferinde ıslatmamız lazım. Tam ortadan ikiye bölüyorum önce. Her seferinde bıçağı siliyorum peçeteye. Suya banıyorum. Altıya keseceğim işte. Düzgün olması için her seferinde bunu yapmanızı öneriyorum. Şimdi sushileri diziyorum. Şimdilik tabağa alacağım. Sunumu en son ayarlarım tekrardan. Görünüm oldukça iyi görünüyor. Üçünü de aynı şekilde keseceğim. İkinciye geçtim. Hepsini uzun uzun göstermeyeceğim. Hızlı hızlı kesiyorum.
Üçüncüyü de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi hepsinin sunumunu hazırlayıp geliyorum. Sushi'nin sunumu. Sunumum bu şekilde oldu. Üstlerine ben ketçap sıktım. İstediğiniz soslardan ekleyebilirsiniz. Mayonez olur, ketçap olur, hardal olur. Sevdiğiniz her şeyden bir damla sıkabilirsiniz. Burada da soya sosu var. Onu da döktüm. Bol bol chopsticklerimiz var. Bunları gittiğim yerlerden çaldım. Yediğim şeyleri geri getirdim yani böyle videolarda kullanmak için. Bu da en sevdiğim chopstick. Babamın özel. Nereden aldığını bilmiyorum ama şu parlıyor ya. Çok güzel görünüyor. Şimdi tadlarına bakacağım. Bir tanesini alıyorum. Soya sosuna banıyorum. Wasabi ya da turşuya gerek yok. Sadece soya sosu yetiyor. Çörek ot ve susamlı olan baya baya güzel olmuş. Hepsinin içi farklı olduğu için hepsinden birer tane deneyeceğim. Dışı yosun olandan alıyorum. Çok tutmayı bilmiyorum ama tuttum, hadi iyi. Parçalanmadan yemem lazım. İkisi de oldukça iyiydi. Ben bundan sonra sushi'ye gitmem çünkü çok pahalı. Evde yaparım. Çok çok yaparım. Hem karnım doyar hem de daha bizden. Yani içine onlar gibi çiğ balık koymadığım için asla tiksindirici bir tadı yok. İlk denediğimde ben dedim ki bir daha asla yemem. İkinci yediğimde Antalya'da mükemmel bir yerde yedim. Dedim ki gerçek sushi buymuş. Onlarınki gerçekten güzeldi. Üçüncü yediğimde yine pişman oldum. Ama şimdi evde yaptıklarım gerçekten oldukça iyi. Onun için evde yapmanızı tavsiye ederim. İçinde istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Bu yakışır dediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz içine. Üçüncüyü de deneyeyim. Bunu buradan almayacağım. Ketçap sosu olduğu için bunu alıyorum.
Tadına bakıyorum.
Tadları beklediğimden daha güzel çünkü diğer yediğim iki sushi gerçekten kötüydü demiştim ya. Bu onlar gibi değil yani, tiksindirici hiçbir tadı yok. Çok tiksinen gördüğüm için bu kelimeyi kullanıyorum. Normalde kullanmak istemem ama kötü yerdeyken dedi bir daha yemem asla. Çok kötü bir şey.
Ama iyi yediğim yerde de dedi ki arkadaşım vardı, kesinlikle dedi bir daha yemem lazım, bir daha yemem lazım ama çok pahalı olduğu için her zaman yenecek bir şey değil. Benim gibi indirim yakalarsanız soya sosu, yosun alın. Geriye kalan malzeme zaten her yerde bulabileceğiniz malzemeler. Linkini aşağı koyayım hatta yosunun ve soya sosunun. Onları da direkt alabilirsiniz linkten. Uluslar Tarifler serisine verdiğim bir video oldu bu da. Daha çok böyle video gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumları herkesi bekliyorum. Katıl butonundan destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.